Bizi almıyorsunuz değil mi çocuklar?
Yok, hepinizi alalım.
Ha.
O anda zaten sabaha karşı olduğu için uykudaydık. Bir anda ilk depremde çocukların odasına koştuk eşimle beraber. Birimiz e, birini birimiz diğerini aldık. Yatakların oraya uzandık. Depremin iyice dinmesini bekledik. Ondan sonra çocuklarla beraber aşağı indik. altı nokta altıyı da hemen çocuklar aşağı indiğinde bir daha yakalandık. O an daha çok korktuk aslında, sanki hiç bitmeyecekmiş gibi oldu. Tekrar oradan Afşin'e geçtik. Eşimin ailesi orada. Orada tek katlı ev var, güvendeyiz diye oraya gittik. Bu defa da orada Elbistan depremine yakalandık. İkinci büyük depreme yakalandık. Ondan sonra artık orada duramayacağımızı anladık. Çünkü elektrik, su, doğalgaz falan olmadığı için oradan Trabzon K Y K yurduna geldik. Başvuru yaptık. Sağ olsunlar burada bizi ağırlıyorlar kaç gündür. Şimdilik buradayız.
Ee, isim soyisim neydi abi?
Erdal Şulun. Ben Bingöl depremini de yaşadım. Ben Bingöllüyüm. Eşim Maraşlı. Bingöl depremini de yaşadım ama Bingöl depremi çok kısaydı.
Değişmek istiyor musun?
Bu sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Artık açıkçası umudumuz kesildi yani biz artık buradan çıkamayız gibi bir karamsar bir şey oldu. Yani halen bile şeydeyiz yani sanki bir rüya da uyanacağız da her şey eskisi gibi olacak gibi bir his var bizde.